Forex, Foreign Exchange açılımı. Global anlamda bütün para birimlerini ifade eden bir spot piyasa, Forex piyasası. Dünyanın en çok işlem hacminin olduğu, kaldıracının yüksek olduğu, bütün dünya genelinde paritelerin, para birimlerinin alınıp satıldığı bir spot piyasa. Organize piyasalardan farklı. Organize piyasalar gibi kontrol altında olmayan ama kendi birçok bankanın fiyat vererek oluşturduğu tezgah üstü bir piyasadan bahsediyoruz Forex piyasasında. Dünya genelinde yaklaşık günlük işlem hacmi 3 ile 4 trilyon dolar. Çok ciddi bir rakam bu. Tabii burada kaldıraç etkisi de var. Dünya genelinde birçok şirketin binlerce FX deniyor, Foreign Exchange. FX şirketinin yatırımcılarına hitap ettiği platformlar ve işlemlerin geçtiği bir piyasa, Forex piyasası. Forex piyasası major büyük bankaların, dünya düzeyindeki bankaların, buna Türk bankaları da dahil, bütün bankalar buna dahil ama esas büyük bankaların belli bir havuzda fiyat, arz ve talepleri girerek oluşturduğu bir değerlendirmeye sahip. Örneğin euro dolar paritesini birçok banka alış ve satış giriyor. Burada spread dediğimiz fiyat aralığı daralıyor. En iyi alıcı veya en iyi satıcı oluşuyor. Bu da belli bir havuzda biriktiği için herkes birbirini görmese bile en iyi fiyat ve en iyi satıcı gözüküyor. Ve böyle bir işlem hacmi ve böyle bir alış satış fırsatı doğuyor dünya genelinde. Bunu kimler yapıyor? İlk başta büyük konjonktürdeki hükümetler buna dahil, holdingler, sektörler, iş alanları, herkes FX'le para birimlerinin ticaretiyle alakalılar. İyi bir yatırım cihazı mı? Bunu tartışmak gerek. Çünkü çok riskli. Gerçekten ne yaptığınızı bilmeniz gereken bir yatırım ürünü. Ama artık hem Türkiye'de hem dünyada çok popüler olan bir finansal ürün.